Taha Akgül, Türk modeli, savaşçı. Sava- Tabii ki savaşçı.
Selçuk Can.
Serbestçe söylüyorum. Greco-Romen'de evet onlar. Türk güreşçisi ayakta savaşacak. Zaten bizim kondisyonumuz iyi.
Ahmet Ak U on yedi Serbest Güreş Türkiye Şampiyonası Afyon'da son gün finallerle devam ediyor.
Evet. Arkadaşlarımız başarılar tebrik etmişler Nuri Zengin. Gelen mesajlarda.
Biz yorulacağız müsabakada.
Ama doğru.
Yorulmadan maç kazandı ama rakibin dizlerinin bağını çözeceğiz.
Evet.
Bizim nabzımız yüz seksene çıkacak, rakibin nabzı iki yüz yirmiye vuracak. Orada daha kolay çözülüyor bir şeyler.
Ben Ata Karataş.
Evet. Son yirmi sekiz saniye girdiğimizde
Evet.
Başarılar diliyorum.
Her an her şey olabilir bu güreşte de.
Muhsin Barbak altmış beş kilonun üç beş finalindeyiz
Sayın e, Mehmet Çelik
Evet, bu
değerli güreş severler.
güreşe dair
Volkan da saldırıyor şu an.
ve yorumcu Nuri Zengin'e teşekkür ediyoruz. Türk güreşi adına.
Son on beş saniye. Evet, Volkan'ın bir hamle daha şansı kaldı.
Dün toplamda on üç video yayınladık.
Evet, Ata Karataş buradan selam yolluyoruz İstanbul'a. Nuri Zengin'e çok başarılar, selamlar yollamış.
Ata hocama da bizden selam gitsin. Ata hocam emektar bir hoca bu işte.
Evet.
Ben bir dönem Greco-Romen yaptım. Greco-Romen'de de gençlerde milli takımda güreştim. doksan üç yılında. O dönemki takım arkadaşlarım Bayram Özdemir, Şeref Eroğlu, Hamza Ellikaya, Ayhan Kızılay.
İsimlere bak. Bu arada
Tabii yani Nazım Avluca düşün, o dönem takıma giremedi, Adem Sarı girdi. Çok kaliteli bir jenerasyondu o dönemde. Hepsine selam olsun buradan.
biz de selamlarımızı yolluyoruz. Tabii Volkan çok iyi başlamıştı, Volkan Bilgen, ama bir puan
Evet, teşekkür
Evet,
farkla şöyle bir bakıyorsun Muhsin Barbak.
ediyoruz Nuri Zengin'e.
Evet.
Tebrik ediyoruz. Bu arada İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nden hemen repesaja dönelim mi Nuri Zengin?
Muhsin'i, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni, tabii bu,
Evet.
burada da çok karışık güzel güzel güreşler oluyor.
Hakikaten
Evet, evet, tuşlandı.
bakın Recep Torüz'e
Tuşu kaçırdı hakem. Tuş vardı burada.
evet
Göremedi.
yedi dört
Evet, bir iki daha aldı.
puanlar çok.
yedi altı oldu.
Yani şimdi ne kadar kritik. Değerli güreş severler, Profesör Doktor Necmettin Erbakan spor salonunda dört minder üzerinde bugün artık Ahmet Ak U on yedi Serbest Güreş Türkiye Şampiyonası'nın son gününde finallerdeyiz.
Bir daha geldi dışarı.
<coughs> dört siklette bugün finallere gireceğiz ama üç beşleri de veriyoruz.
Evet.
Repesajlar ne varsa ekrana taşımaya çalışacağız.
Evet şimdi hayda.
Değerli Nuri Zengin.
Evet, Mustafa Kaya köşede heyecanı.
Evet.
Güreşirken de heyecanlıydı. Avrupa şampiyonu
sekiz altı.
Tuş.
bu güreşçi. sekiz altı gerideyken tabii ki ya.
Onların heyecanı yansıyor mindere. Tuş geldi.